Oh be, şurada bir güzel oturayım. Ne oluyor ya? Bir dakika kardeşim, dur bir dakika. Ne oluyor kardeşim? Şşt, ne yapıyorsun? Kapıyı aç polis. Yanlış gelmişsin. Çık oradan. Çık lan. Kelepçe çabuk gel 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 kelepçe çabuk gel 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 ellerine getir getir getir. Bir bakayım sen arabaya yürü yürü arabaya yürü arabaya yürü ben evi kontrol edeceğim. Bir arabaya yürü yürü yürü. Tamam ya. Allah Allah. Aha bizim polisleri izliyormuş. Aa ben çıkmışım. Filmde nasıl ya? Sen ne oynadın film miydi bu? Aa benim oynadığım filmde ne olmuş? Ünlü olmuşum değil mi? <laughs> Ya Rabbim ya Resulallah ya. Uğraştığımız adamlara bak be. Sus sus. Sana şimdi kıyafetler giydireceğim. Onları giyeceksin, tamam mı? Kıyafetler mi giyeceksin? Yani verecek misin? Vereceğim tabii oğlum. Sen ne alacaksın? İn bakayım, kıyafetleri vereceğim sana. İn. Tamam ya, iniyorum. Allah Allah, kelepçemi söz. Çözmüştüm zaten. Giy kıyafetleri çabuk. Tamam giyindim ya. Allah Allah. Kardeşim sen yürü içeri, ben gidelim. Tamam ya. Allah Allah ya. Allah ne garip adammış ya bu da. Geliyor musun alo? Geliyorum geliyorum oğlum. Allah. Dur. Helikoptere baktım. Helikoptere mi baktın? He geç hadi geç. Mızmızlanma. Otur burada güzel güzel. Araba dermeyin oğlum. Ya Rabbim ya sana niye sıkıyorsun durup dururken canım sıkıyor. Hadi bay bay. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne garip adam ya. Adamlara bak şimdi kimlerle uğraşıyoruz ya. Allah Allah. Şşt, alo. Ne oluyor ya? Kardeşim. Yanlış gelmişsiniz. Ben mi yanlış gelmişim? Aa, çok ayıp yani. Aa! Sen burada ne işin var? Sen burada mıydın? Ben seni yangında yaktım be. Ya ben ölür müyüm hiç? Saçmalama, yangın sırasında ellerimi çözdüm. Ellerimi çözdüm. He, anlatayım sana. O zaman üstümü başımı itmiştim biraz. Tabii kurtulmak için biraz zordu. Ama sonra bir an ellerimi çözdüm. Sonra ağzımı da çözmeye çalıştım o zaman ve tabii ki de başardım. İmdat, benim burada koşmam gerekiyor. İmdat! İmdat! İmdat diye bağırdım. Ama kimse yoktu tabii. Sen de kaçmıştın. İmdat! Yardım edin! Ay yemin ediyor. Ay imdat! <coughs> Çabuk çıkmam gerekiyor. Aha şurada yangın maskesi varmış, takayım dedim hemen. Ve takmaya başladım. Tok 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 tok. Ve maskeyi takmıştım. Şimdi yangına geçebilirdim.
Çıkar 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 çıkar. Ve maskeyi çıkarmıştım. <gasps> Kurtuldum. Çabuk kaçayım kaçayım kaçayım. Kaç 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 kaç. Ve sonunda evden kaçabilmiştim. Ay yani canım öyleydi. Ulan ben sana bir daha vuracağım. Buradan kaçıp seni bir daha vuracağım. Aa, çok kolay. Hadi görüşürüz canım. Bak benim süper güçlerim var. Şimdi kaybolacağım. Psst. Kız kayboldu. Alo. Nereye gittin be? Kadın kayboldu valla. Valla süper güçleri var. Şimdi bak burada kaçacağım. Kaç, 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 kaç. Abo nereye kaçsam ki ben? Nereye kaçacağım biliyorum. Ortak, ortağın yanına gideceğim. Ortak. İnşallah oradadır. Çabuk. Koş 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 koş. Ortak inşallah oradasın. Ortak. Ortak inşallah oradasın. Ortak. Burada. Ortak kanka. Vay vay vay. Selamlar koçum. Ulan neredesin lan, kaç gündür? Neredesin? Ben aşağı bacakta. Ortak valla ben hapse girdim ya. Ulan hapse girdim ben de kıyafetlere bak. Sen girirsin şimdi. Ben sana bu hesabının bedelini ödetmez miyim? Yapma ortak valla. Abu. Ah, ortak ambulans çağırdı. Ne ambulans çağıracağım be? Seni yakacağım evde. Bir eve götürüp seni çayı çayı yakacağım. Şu. Yani kucağıma alayım şunu. Seni şimdi götüreceğim çayı çayı yakacağım. Ya mısın be? Allah Allah. Adam gibi ol be. Adam gibi ol. Hadi. Hadi.